Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün G T A beş Gerçek Hayat ikiyi çekeceğiz. <clears throat> Umarım güzel olur. Bu videoda para kazanıp araba almayı düşünüyorum. Bakalım. Araba alacağız. Böyle bir şeyler yapacağız. Bir yerlere gideceğiz. <clears throat> Arabamızı almak için ilk öncelikle taksimizi alalım. <clears throat> Taksi. Bildiğiniz gibi taksiciyiz. Taksimizin e, üstünde artık taksi var. Taksi yazısı var arkadaşlar. Şimdi şöyle
Any jobs I can pick up?
Yeah, call just came in. It's up on your G P S now.
I'm on it.
şu taksi şeyi var ya arkadaşlar. E, ben değil de
Good, good. It looks like you're close.
işte bu konuşan kişinin sesi çok geliyor. O yüzden özür dilerim. Yani videoda çok geliyor. Çünkü kulaklıktan dolayı. Hemen yakınımdaymış müşteri. Bakalım bu, bu sefer güzel süreceğim. Yani
Taxi!
trafik kurallarına uyalım. Kırmızı ışıkta geçiyorsun, trafik kuralına uyuyorum diyorsun. Diyenleriniz vardır. <laughs>
Get moving.
Çok yavaş ya. Trafikteyiz, adam tın tın geliyor ya. Öyle bir şey olabilir mi ya? <clears throat> Bakalım çok mu uzak bir yere götürüyor bizi. Kardeşim bu ne? Bir önceki bölümde de ta şuralara gitmiştik. Çok uzağa gidiyorlar bunlar. Ama hadi bakalım. Bundan önce de Fortnite videosu çekmiştim. <clears throat> Onda sesim biraz az çıkmıştı arkadaşlar. Şimdi biraz daha bağıra bağıra konuşuyorum. Yine sesim kötü gelirse yani o zaman sıkıntı bende değil. <clears throat> Veya oyunun sesi fazla. Şu müzik de, müziği de kapatalım. Telif yemeyelim diyormuşum. Telif yemiyor mu ondan acaba? Neyse boş verin ya.
Dün arkadaşlar Roblox çekecektim ama telefonla Roblox telefondan çektiğim için, yani onu da hepiniz biliyordursunuz. Beni izleyenler biliyordur. Ee, olmadı, girmedi oyuna. <clears throat> İnternette bir sıkıntı vardı. Yani bundan önce Fortnite oynuyordum. Normalde demek ki video çektiğim için öyle bir kıyak geçti bana oyun. Normalde internet gidiyordu oynadığım zamanlar. Ama bu sefer gitmedi. Üçüncü oldum. Neyse biz o videoya girmeyelim. <clears throat> Hepinizden çok hepinize çok teşekkür ederim. yirmi bir abone olduk. Abone tuşuna basanların elleri dert görmesin. Allah tuttuğunu altın etsin. Hı. Neyse. <clears throat> Şu müşteriyi gide- götürene kadar video biterdi yani.
Yo, good looking out.
Vay, güzel para verdi. iki yüz otuz altı. Kaç liramız oldu? üç bin lira. üç bine güzel bir araba var mı acaba? Bakalım mı? Şöyle sağa bir çekelim. Bakalım araba almak için kaç liraya ihtiyacımız var? Şöyle. Hmm. Ama bu uçak yeri sanırım. Yok. Şu arabaydı sanırım, evet.
New pickup. Who wants it? First come, first serve.
Oo, çok para var. altı yüz otuz bin, yüz doksan. Oo, bunlar çok para be. Hiç ucuzundan yok mu? kırk bin. Başka? Aa, bunlar parasız mı yoksa? Bakalım. Ana, bunlar ne acaba? Niye bunların parası yazmıyor ki? iki, iki. Bunlar ne? Allah Allah. Şu ne? Allah Allah ya, bu ne ya? Şöyle ben normal şu arabalar nasıl? Şu markada. Allah Allah. Niye bak olmuyor? kırk binim olsaydı şu motoru alırdık ya. Ama para yok ki. Ya üç bin, iki bin falan yok mu ya? Olması gerekiyor ama. Böyle olmaz ki.
Call just came in. Who wants to do a pickup right now?
Başka araba yok mu ya? Başka araba şeyi yok mu? Tank. Bu. Bisiklet. Bu. Bu da araba. Bakalım bunlar nasıl? otuz yedi bin beş yüz.
Ucuza benziyorlar da üç binlik falan yok ki. otuz iki bin. Aşağılara doğru fiyat daha da artıyor ya. Anlaşılan bu bölümde araba alamayacağız. Veya motor, hiçbir şey alamayacağız. Çünkü paramız yok. Ama <clears throat> bu bölümde üstümüzü değiştirelim yani, değil mi? Üstümüze güzel bir şey almak için arkadaşlar taksi arabası çaktırmayın. İş yaparken aynı zamanda kendi işimizi de görüyoruz. Karışık bir cümle oldu da üst yeri yok. Elbise değişme yeri yok. Nasıl ya? Olması gerekiyordu. Ama şuranın yakınlarında vardı. Neyse ya, biz <clears throat> biz bunu da bu bölümde yapmayalım en iyisi.
Anybody out there good for pickup?
Oh yeah, I'll take that one.
Bu bölümde full iş yapalım bence. Daha güzel olur. Hadi o zaman gidelim.
Perfect. They're right around the corner from you.
Böyle virajlı yolları çok severim.
Cocksucking piece of trash.
Hmm, gidiyorduk. Çakmayacaktım ben bu arabayı bu bölümde. Abi bir şey olmamış. İyi iyi. Bir şey olmamış la. Arkadaşlar çok sevin, sevindim şu an çünkü yirmi bir abone. Bir de bin abone olsa keşke.
Taxi!
Ablacığım burası neresi ya? Sen niye buradasın?
Let's go, please.
La geldiğim yere bir daha geri mi gideyim ben ya? Anlamadım ki. Öf. Ah. Çarpıyorduk ya. Bir şey yapıyordum da arkadaşlar şu an yol uzadı. Pardon pardon, şöyle dönebilir miyim? Stop. Tamam.
Holy shit!
Allah.
Can't you drive?
Daha demin arkadaşlar başka bir şeye baktığım için yolumu karıştırdım. Kusura bakmayın da ne oluyor abicim ya? Öf, bir şeye baktığım için böyle oluyor. Tamam, artık oyuna odaklandım. Tamam. Daha çakmayacağım. İstanbul trafiği diyeceğim de İstanbul'da arkadaşlar İstanbul'a bir kere gittim. Orada da bir İstanbul Köprüsü'nde o kadar trafik vardı ki araba gitmiyordu. O derece.
Yani bir gün kaldım sanırım ya da iki gün. İstanbul'a giderken hiç uyumamıştım arkadaşlar. Ve gelirken de gelirken uçakla geldik ama giderken otobüsle gittiğimiz için uçakla gelirken uyumadım. Çünkü bir saat falan yol oldu. Ama otobüsle giderken herkes uyudu. Ben ayaktayım. Film izliyordum. Ben de. Uyuyamıyordum çünkü. Heyecandan ilk defa İstanbul'a gittiğim için. O zaman korona yoktu tabii. Yani ne Çin'de ne Türkiye'de vardı. Hiçbir yerde yoktu. Ama bu ablamız çok uzağa gidiyor. Beni sinir ediyor. Ablacığım bak şurada seni indirir döverim. Bu ne? Bir de buna az para verirsen öl, kendini dövüldün bil. Sana bir yumruk atacağım, orada da artık paranı verdin verdin. Vermedin, yapacak bir şey yok. O kadar uzun yola gidiyorsun. bin lira vermen lazım yani en az. En az bile. Düşünün yani en fazla kaç olur? bin beş yüz. <laughs> Ablacığım sen burada ne yapacaksın ya? Buraya niye geldin? Evine gitseydin ya. Bura nere ya? Hmm, burada evin olabilir. Şöyle F P S'te gidelim değil mi? F P S'de. Vücut. Arkadaşlar ben G T A beş online oynamayı düşünüyorum da nasıl olacak onu bilmiyorum. Burası senin evin mi ya? Tamam.
Thanks.
Bir yumruk atalım mı sana ya?
Ah.
Oy. Aa, vuramadım ya. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar hepinize <laughs> Evet arka-, pardon. Arkadaşlar hepinize hoşça kalın. Bay bay. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.